Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte G T A beşin onuncu bölümüne karşınızdayım. Trevor'da kalmıştık. Bu dışarı mı açılıyordu acaba bu kapı? Yok.
Nope.
Bir dışarı çıkayım da waypoint'i de atayım şu göreve de. Atla şuradan. Atlayamıyor muyum? Atlarım lan.
Nope.
Niye?
Bruh.
Diğerleri Stranger görevi, bir tane Franklin için görev açılmış herhalde. Şuradan bir waypoint atayım. Ben şimdi kesin bir yerler çarpacağım. Zaten ters şeritten gidiyorum. Neyse, oradakilere çarpmadım. Orada yangın musluğu gitti. Geldim Michael. Fame or Shame mı? Bu düşündüğüm görev mi acaba?
There you are, you little shit. For this?
Ne o?
No.
Very funny. You know, you're a real asshole.
Öyle.
What did you just fucking say to me?
Stop it! You two, you're ruining my fucking yoga!
Yogan'ı mı mahvediyoruz?
Somebody say yoga?
Ha, Trevor geldi. Birisi yoga mı dedi dedi.
Trevor?
Ha, Trevor.
Michael.
Şimdi kesin Trevor Michael'a yumruk atacak.
Hey.
Daha beterini de yapabilir gerçi.
It's good to see you, man.
Hmm.
Seni görmek güzel diyor.
Yeah, I bet it is. Of course, I'm not the one that's been resurrected. Ain't this grand, huh?
Yeah, well, I got in a bit of an awkward situation.
Mm, you're telling me, bro.
Nasıl bir duruma düştün lan? Ha.
Yeah. One of those fake your own deaths to your best buddy, and then run off with the dough, and then live in a big mansion.
Ha, en iyi dostuna kendini ölmüş gibi gösterdin.
Awkward situations.
Ve büyük bir malikanede yaşıyorsun.
It's one way of looking at it.
Evet, tuhaf durumlar falan.
Well, do you have any other ways of looking at it? 'Cause I am all out.
It was a long time ago, man.
O uzun zaman önceydi diyor.
I've been in witness protection. I still am.
Koruma görevinde mi?
Great. I'm sorry.
Tanık koruma görevinde mi dedin, öyle bir şey, witness tanık oluyordu.
I'm sorry. Where are my manners, right? <laughs> Amanda, it is good to see you.
Aman da seni görmek güzel diyor da seni özledim.
Oh, I missed you. You used to be fat. Nice new tits, by the way. Jimmy, you, you used to be thinner, but uh, can't blame you.
Daha zayıf olmaydın ama seni suçlayamam dedi.
Who are you?
Bu kimdi lan? Abi sen kimsin?
Namaste. I'm Fabian.
Where's Tracy?
Tracy nerede?
Where's your sister, Jim?
Um, sh- she's, um, she's, uh, she's trying out for T V.
Kardeşin nerede? Televizyona çıkmaya çalışıyor.
She's what?
Ne yapıyor?
Yeah, she's auditioning for Fame or Shame.
Fame or shame?
Ha, bu görev tamam. Fame or shame mi?
The fuck are you talking about?
You know, it's that talent slash skills show. She loves it. You guys know that.
Yetenek şovu falan mı?
What's her talent?
Onun yeteneği neymiş?
Dancing.
Dans etmek.
Oh, Christ, she's a horrible dancer. Come on.
Michael!
She might disagree with you on that.
Berbat bir dansçı dedi.
Jesus Christ, what, now? Now? Where?
Um, the Maze Bank Arena.
Nerede?
Oh, little Tracy being humiliated.
Peki.
Let's go. We go get her. We?
Aşağılanacak orada dedi. Gidip onu almamız lazım.
Yeah, we. What, are you gonna stand here and argue while your daughter becomes a national laughingstock? Huh? You're worse than I thought. Now let's go. Come on.
Düşündüğünden daha kötüymüşsün dedi. Demek ki Tracy'yi Trevor'la kurtarıyormuşuz.
You know, I could probably handle this myself.
Kendin halledebilir miydin? Tabii Michael.
A beer in a few hours. Catch up properly.
I'm good, homie.
She's my daughter. I'll handle it.
O benim kızım, ben hallederim dedi de.
You walk into my home and try to tell me how to run my life. It don't work like that, amigo.
<laughs> Benim evime dalıyorsun ve hayatımı nasıl yöneteceğimi bana söylüyorsun dedi Michael.
It's nice to see you and all, but you stink like piss, you got blood under your nails, and you look like you've been up for what, a week? Who the fuck are you to tell me anything?
I'm someone who knows you, you fucking slippery snake. I know the second I leave you, you'll just go home.
Ben seni tanıyan biriyim dedi Trevor Michael'a.
Yo, what the fuck? You'll just go home.
Ups.
We're gonna get your girl from these assholes. You're not abandoning her like you did me and Brad.
Yeah, Brad.
Bana ve Brad'e yaptığın gibi onu da terk etmeyeceksin dedi.
Poor motherfucker must have woke up handcuffed to a hospital gurney after that stunt of yours.
Brad hangisiydi lan?
He still writes to me from the joint, you know.
Really?
Yeah.
Okay. So, how you been doing?
Oh, I'm getting by.
Peki sen neler yapıyordun dedi.
Aside from the loneliness and heartbreak, of course.
Hallediyorum.
Live in Los Santos?
A few hours away.
Los Santos'ta mı yaşıyorsun?
Okay.
Birkaç saat uzakta yaşıyorum.
Where? Sandy Shores.
Nerede?
The Alamo Sea.
Ah, I hear it's nice there.
İyi, şuraya bırakalım arabayı da gidelim.
Okay, this'll be it. Maze Bank Arena. Ah, that host, man, he's like any closeted T V presenter. Bitter as fucking vinegar, huh?
Where the fuck are they?
Hello, sir. May I please have your name?
Where the fuck is Tracy Townley, huh?
İsimlerinizi alabilir miyim dedi.
Tracy fucking DeSanta. Fuck, screw this! Where the fuck's Laszlo?
Laszlo nerede dedi. Tracy henüz çıkmadı mı?
Yeah, <laughs> that was really Fame or Shame, Season fourteen, right here in Vinewood, San Andreas.
Laszlo buydu. on dördüncü sezon mu?
Coming up next, it's Tracy DeSanta.
on dört sezon ne lan? Peki Tracy'nin sırası gelmiş de.
Judges, Tracy DeSanta. Yes, Tracy's a dancer, but she also likes acting, modeling, and working with children. That's that's beautiful. You're so original, like a, a basket full of puppies or a rainbow or a pile of puke.
Oh. Oh.
Who are these clowns?
That's my dad and Trevor?
Kusmuk mu dedi az önce o?
Two dads.
Ha.
Uh, wow!
<laughs> Great. Very San Andreas.
What are you guys doing here?
Yeah, what are you doing here?
Uh, okay, I'm back.
Relax, chill, make yourself at home.
Şunu dövebilir miyiz artık?
We've got a quick show to do here.
Okay.
Three, two, one. All right, it's Fame or Shame for Tracy DeSanta. Music!
Michael Tracy'yi öldürecek ya da şu Laszlo'yu.
That's enough!
Hey, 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 I got security!
Evet, bence de yeter artık.
Security!
What'd you fucking say?
Hold it there, big guy. Hold it there.
Come on! Come on!
No!
Fuck off!
Oo, kafası sandalyeyle vurdu lan. Tracy manyadı.
Trace, go home!
Neyse. Ee, şu Laszlo kaçıyor.
Hey, you little prick!
Silah var mı bizde? Ee, camdan mı çıkmaya çalışıyorum ben, bir dakika.
Get in the truck, Michael!
Ee, kamyonu mu çalacağız?
You're going
Gidiyor. Yalnız bununla nasıl kovalayacağız onu ya? Şu arkadaki şeyi bıraksak, konteyneri. Niye kamyonetle kovalıyoruz şunu ya?
You.
Dur.
We're gonna flatten his toy car and fucking Laszlo.
La dönmeyin.
I knew he was an asshole.
E yani götün teki olduğu belliydi zaten. Hadi az kaldı, yetiştim gibi. Dönecek mi? Ee, evet. Dur, çarpacağım ay anasını ya.
Bullshit!
Nereye gitti? Oradan gidiyor.
Be full of douchebags.
Dönmedi, düz gidiyor. Orada da göremiyorum önümü. Çekil.
Head right up here.
Sağa döndü. Aha, iyi bıraktık.
Trailer was slowing us down.
Konteyner çıktı. Şimdi daha iyi gideriz herhalde. Bu bir yerde durmuyor muydu? İlla ki benim mi durdurmam lazım bunu?
We'll get him. We'll get him.
İnşallah yakalayacağız yani ama.
Well, we're sure taking our time about it.
Ee, tamam şeyden aşağı gitti.
Go down into the L S River.
Ben de bunu bekliyordum.
I can see that.
Öpsi. No no no. Hayır. Ama ya.
Man whore on the T V.
Bu olacak iş mi şimdi ya? Hadi. Lazlo yolu mu tıkandı acaba? Görev niye başarısız olmadı hala? Hala görev başarısız olmadı ama herhalde yolu tıkandı. Burada yakalayacağız mı? Galiba evet, orada yolu tıkanmış.
You little shit all that.
Hey, hey, guys.
Hey, hey, you run out of batteries, huh?
I didn't mean anything by it, all right?
Pilin mi bitti? <laughs> Arabanın pili bitti, yok yol tıkandı herhalde.
Well, that little girl sat on my lap when she was two years old, and I swore to God that I would rip the fucking skin off anyone who fucking wronged her.
Yapar. <laughs> Derisini ciddiyim yüzer.
Look, I'm just a dumb A-list celebrity trying to entertain America, okay? I got a lot of stuff going on right now, dude, besides you trying to kill me.
Hmm.
Now, I got multiple sexual harassment lawsuits, plus I'm an addict, all right? And I've relapsed. I can't stop jacking, dude. I jack it in traffic.
What's your talent, huh?
Senin yeteneğin ne?
I mean, aside from love and sex.
Dude, haven't you seen my show? It's not live, it's not funny. That's my genius. I got no fucking talent.
Hmm, yeteneğim yok diyor.
Clearly ain't being humble, T.
Huh.
You proved your point.
Huh.
This is your daughter. You should be wanting to rip the fucking ponytail off the back of this guy's head. And you!
Huh.
Pants off.
Uh.
Pantolonunu çıkar dedi. <laughs>
Uh, hey.
There you go.
Uh,
Rezil edecek şimdi ya, tamam hatırladım.
what are you doing?
Now, I want you to dance sexy, celebrity. Hmm?
I mean, I need music or...
Are you trying to fucking annoy me, huh?
I'll, I'll dance.
Good.
Please don't kill me, okay?
<laughs> Lütfen beni öldürmeden.
I really put me on a magazine cover next week.
Yok, öldürmekten beterini yaptı gibi.
All right, all right, come on, get up.
No!
Take off. Go, now, before I change my mind.
Fikrimi değiştirmeden kaybol.
You're not gonna run my camera, you fucking pussy! The world's gonna see your shit!
I'm going home.
How the fuck did you do it without me for nine years, huh?
<laughs> dokuz yıl olmuş.
We need to talk.
Konuşmamız lazım.
I was about to tell you the same thing.
Ben sana aynısını söyleyecektim.
Meet me at Galileo Observatory soon as you can get there.
Okay.
Peki Michael'a geçtik. Benim araba nerelerde ama acaba ya? Dur şuradan bir araba çalayım ya da taksiyi mi durdursam? Gelen giden heh, araba var şurada. Bir dur. İnin bakayım. İn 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 in.
Keep coolio, baby. It's just a car.
Şu da insin. İn hadi. Tamam. Şimdi Lester mı?
Hey, Lester.
Mike, hey, I'm transferring your cut of the jewel store take to your account.
Var birkaç tane görev.
Madrazo's already got the house money, so you can rest easy there.
Stranger görev var. Orada bana düşman olan bir tane herif var.
God for that.
B görevi kimin? Trevor'da görev var. Franklin'de görev var. Michael'da da bir tane var. Büro mu? Neyse gidelim. Şu yukarıda olması lazım görevin de bir dakika. Ya şuradan tepeye çıkabilir miyim acaba? Ha, arabayla çıkarmışım ya. Boşuna dolandım o kadar, neyse. Burada mıydı? Buradaydı galiba, bir dakika. Aynen.
Davey, how you doing?
Şurada.
About as good as can be expected, but the news is not good.
Haberler iyi değil dedi.
I don't know what you're talking about.
I know you did that fucking jewelry job.
Ha.
Davey, seriously, you're imagining
<laughs> Soygun yaptığınızı biliyorum dedi.
Fuck you.
All right. I did it. Arrest me.
Yaptım. Tutukla beni.
You know what? You'll be saving my life.
Hayatımı kurtarmış olursun yaparsan.
Because you called it, motherfucker.
What?
You called it.
Sen aradın çünkü.
Trevor.
Ne?
A couple days ago. We haven't really talked about anything either.
Birkaç gün öncesinde.
But if, no, when he starts asking questions about why you're not feeding worms south of the Canadian border. Oh, we got problems.
Sorunlarımız var dedi.
<sighs> We're in it.
Together.
So, if your problems are my problems, then I guess that means that my problems are sort of your problem.
Yani senin sorunların benim sorunlarımsa... Yani benim sorunlarım da e, sorunlarım da senin sorunun olur dedi.
Nope. What if I lose my job? Someone comes into my office, starts reading my files.
Kim ofisine geldi?
They'll see the things I did.
Dosyalarımı okudu dedi.
I know a lot of stuff. I can cop a plea, get five years, but you...
Fuck you, you ungrateful prick. I made your career.
Kariyerini ben yaptım. Yani ben, ben hayatımı kurtarırım dedi şu Dave'e ama Michael sen boku yersin dedi kısacası.
Now, we better go about saving it together, because you and I both know we can't let it go to shit now.
What do you need?
Neye ihtiyacım var?
This guy, Ferdinand Kerimov.
Bu adama.
The agency claims he's dead.
Kerimov kimdi o?
We at the Bureau think they're full of crap. We think he's being debriefed someplace.
So?
Apparently, he has information which will put me and my superiors out of circulation. Those agency fuckers have got the coroner's office locked down.
Ee, elinde bilgiler varmış yani.
We need you to verify the body.
So how the hell am I gonna get in here?
Well, you've played dead before, haven't you?
Oh. Oh.
Önceden de ölüyü oynadın değil mi dedi de. Bu neydi şimdi?
Call me when you wake up.
Uyanınca beni ara dedi. Ceset torbasında mıyım ben?
What we got? John Doe, white male, overweight, in his late forties, possible coroner.
<laughs> Bu komik olacak ama şimdi.
The fat deposits on his hips and abdomen suggest a fondness for bleeder burgers.
Uyanabilir miyim artık? Beni kesmezlerse uyan. Heh.
Yeah, back from the dead, motherfucker!
Wow, wow. Ve diğeri kaçtı. Silah. Kıyafetler orada mı?
Come out! Hands in the air!
Saklanıyor. Belki diğer odalarda dedi de burada saklanmıyor muydu? Silah. Stealth'le gideceğiz mecburen. Peki. Tamamdır. Silahı ver bakayım bana.
That don't look right.
Bu değil. Hangisi? Bizim aradığımız herif.
Guess you can't judge a corpse by its toe tag.
Dave'i arıyor da hangisiydi bizim adam?
I found the toe tag. Ferdinand Kerimov. It's on some big black lady.
Ha, buldu mu?
Definitely not your guy.
Okay. The agency have the lower floors on lockdown to prevent a leak. I got a guy who can cut the power to give you some help, but you'll have to get upstairs if you're gonna get out.
Kaçmamız lazım da. Ee, dışarı çıkacaksan üst kata çıkman lazım dedi. Aha, tabancam varmış, iyi.
You! Freeze!
No, I'm not gonna freeze. Geber. Tamam. Çok ses çıkardık ama <laughs> sıkıntı. Ananı. Siperde beklemem lazım. Çok adam varmış. Pusuda bekliyorlarmış. Silahı aldım. Şu geliyor. İn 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 in. Şuraya sipere geç. Binadan kaç diyor da. Adamlar bir gelsin ya. Allah. Ee, şu inmedi. Şimdi indi.
This is fuck!
Hadi.
Extreme prejudice, people.
Oradan gelen var. Tamam.
It's all a big misunderstanding.
Diğeri? Karşıda. İndin mi sen? İndi. İn.
Hey, I already died once today.
Götünden vurdum herifi. Hayır. Oopsie, no. Sipere geç, sipere geç. Tamam. Bir tane daha var ama orada. Bir tane daha vardı. Neredesin?
I don't know what's going on here, but I want the fuck out.
Tamamdır. Exit. Aa, şu silah güzelmiş.
Shit. Need to take the stairs.
Merdivenleri kullanmam lazım. Asansör bozuk. Dave ne? Silahların trash bag'de olacak diyor. Çöp torbasının içerisinde. Hangi siyah çöp torbası? Evidence room'da, kanıt odasında siyah çöp torbasının içinde silahların olacak dedi. Evidence room nere?
Just let me go.
Sıkıntı. Bir yerde adam var. Sıkmadan ben ona sıktım. Şurada yeşil bir nokta gözüküyor. Galiba şurası. Dur lan. Oo, wow, wow, fena.
I should have stayed on the slab.
Shit. Hadi hadi bir çıkın lan. Şuradakini de indirmem lazım ama. Oh shit. Geliyorlar.
This is
Al bakayım. Heh, şimdi oldu. Güzel. Koş Michael, koş.
Run.
Gelmemiz gereken yer burası mıydı? Eee ciddisin sen. Camdan atladık. Ha, çöp tenekesi varmış. İyi. Kaç. Çok ciddiyim, kaç. Of, üç yıldız olduk. Nereden kaçacağım? Watch out mu? Cidden mi? Esseydim sen daha iyi olurdu. Şimdi sıkıntı, helikopter var, polis arabaları var. Şu diğer arabalar da var. Önüme kırıyorlar. Şimdi bir yere gizlensem bunlardan bir kaçayım. Ee, oradan da gelen var, çok güzel. Nefret ediyorum oyundaki böyle <laughs> polis kovalamacası görevlerinden. Çünkü kaçması çok zor oluyor. Hayır ama ya, sen niye oradaydın? E benim... Tövbe estağfurullah. <laughs> Takıldım. Dümdüz gidiyorum yine. Dur, sıkıntı. Orada da polis var. Ama bir görmezsen olmuyor mu lan? Görüyorlar sonra takip ediyorlar işte gittiğim yerleri ya. Çok sıkıntı. Hadi hadi. Kaçtım. Hayır. Kaçtım. Şurada bir yerde var bir tane. Ne polismişsiniz ya, hadi. Şuradan çıkmaz sokağa falan girsem. Heh, kurtuldum. Tamam.
F, hey, we need to talk. Meet me at those oil derricks just outside town, El Burro Heights.
Franklin mi o peki?
And make sure you're not tailed.
Man, that don't sound too good, huh?
Ee, takip edilmediğine emin ol dedi. Buraya gelmesini söyledi.
Look, I'm on my way.
Neyse gidelim Franklin'le buluşalım. Dave'i arıyor. Aşağıdan değil mi?
Dave, the hell was that?
Evet.
You know how many spooks I just ran into?
O neydi öyle?
I'm sorry.
<laughs> Özür mü diliyorsun?
They're not nice people, if that's a consolation.
What's going on?
There's a big target out there, something in the shadows.
Neler oluyor? Büyük bir hedef var diyor.
The data algorithms are reading off the charts.
Gölgelerde bir şey, birisi.
Whoever finds it, the Bureau or the agency, is gonna get a big bump in funding.
Like I care about your funding.
Ha.
I'm out, Dave.
Hisseleri mi çoğalacak dedi ne?
You're not.
Kim bulursa onu yani parayı kapacak gibisinden.
I need you to meet my boss. We'll be downtown in the plaza between the F I B and the I A A buildings.
The I A A building. You fucking kidding me after the spat I just had with those agency men?
Relax. They won't be looking there. They never expect an inside job.
Hmm, orada olmanı beklemezler dedi. Yine şu ajanlarla uğraşacağız yani polis kovalamacası falan olacak herhalde yine ilerleyen bölümlerde de. Franklin'le bir buluşayım da. Aynen burada motorla gelmiş.
Hey, Franklin, you
What's going on?
Ne oluyor?
gotta get out of town.
Man, I don't exactly got nowhere to go.
Ee, şehirden çıkmam lazım diyor.
Well, then take a trip. A long trip.
What the fuck is going on?
Ha, bir tatile çık dedi.
Hey, all right?
Uzun bir tatile. Ha, Franklin kaçmasını söyledi herhalde.
I told you I know people.
Neyse.
Feds who looked after me when I retired.
Federaller. Onları bildiğimi söylemiştim ya.
You did?
Emekli olduktan sonra...
Yeah, I did. I mean, I think I did. I don't know. Shit, Jesus Christ, Franklin. I got so many stories I can't even keep them straight. I'm full of shit.
Yeah, but your full of shit got me a lot of paper. One score with you, I made more money than I ever did hustling.
Hmm.
Oh, yeah, I mean, I'm a great thief, but you know, it's the other shit that I ain't got figured out.
So what's the deal, man? What's the deal with the Bureau, man?
This clown, I mean, he's an okay guy, fucking cocksucker. We did a deal a long time ago.
Ee, uzun zaman önce bir anlaşma yapmıştık.
Didn't go quite the way it was supposed to go. Wrong guy got killed.
Gitmesi gerektiği gibi gitmedi.
So I had to go into kind of an informal witness protection program.
Yanlış adam öldürüldü.
He helped me, I didn't reveal secrets of his, and everything was cool.
Bana yardım etti.
Problem started when recently I became unretired. I mean, he shows up, starts calling in favors, telling me to do shit.
Emekli olmadığımdan mı başladı ha?
I mean, look, Franklin, I'm working for the fucking feds.
He. İyilik istemeye başladı falan.
Oh, fuck, man.
Oh, fuck, man, yeah, and that ain't even the worst part.
<sighs> uh,
I ever tell you about Trevor? Hmm?
man, I, I think so, shit.
Well, if you only think so, then I wasn't being completely honest. He's, I don't, hell walking on earth. That's what he is.
Well, let's bury this motherfucker.
Oh, yeah, good luck with that.
Shit.
I mean, Trevor and I got history. Complicated fucking history. You meet Trevor, Franklin, you'll swear I am an angel.
Trevor'la bu görüştüğünde benim bir melek olduğumu
So what's the move then, man?
I don't know.
anlarsın dedi.
I'm just gonna, you know, try to play both sides, you know, until I can find a way out of this shit.
Man, I, I, I ain't trying to hear all that shit, man. If the Bureau ain't gonna take you to court, them motherfuckers just hustlers anyway. And I ain't finna let no motherfucking cat think he's so motherfucking crazy, run me up a tree. Fuck that.
Hey, you're a good kid, Franklin. This means a lot to me. Like I told you, I'm a terrific thief. I'll find something for you. Big. Now come on.
Peki şimdi ne yapacağız?
You better take off.
All right, man. I'm with you. I'm with you.
Peki Franklin bizim yanımızda. Bu görev tamam mıdır? Franklin gidiyor. Bitti mi? Evet. Bir görev daha açıldı. Yok, iki tane görev var. Öyleyse sonraki bölümde de onları yaparız. Burada videonun sonuna gelelim arkadaşlar. Video eğer ki hoşunuza gittiyse videoyu beğenebilirsiniz. Kanalıma da eğer ki abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.